altıncı sınıf matematik dersi çember ve daire ile ilgili konu anlatımını birlikte yapmaya çalışalım. Öncelikle sizlere çember ve daire ile ilgili bazı özellikleri şekil üzerinde göstermek istiyorum sevgili öğrencilerim. Bunlar sözel ifade olarak test soruları şeklinde karşımıza çıkabilir. Çember sabit bir noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktalardan meydana gelir. Ne demek istiyor acaba burada? Bakın sabit bir nokta çiziyorum. Tabi pergel yardımıyla da e, bir çember çizebilirsiniz. Pergelin bir ucu demirdir, bir ucuna da kurşun kalemini e, geçirebilirsin. Kurşun e, demiri bastırdığın yer orada çemberin merkezi şeklinde düşünebilirsin. Diğer tarafı da açıp şöyle döndürerek bir çember de oluşturabilirsin sevgili öğrencim. Şimdi biz bir tane çember çizmeye çalıştık ve bu çember üzerinde şuradaki ifadeye bakalım. Çemberin içerisinde sabit bir merkez noktası vardır. Şu şekilde sabit bir merkez noktası vardır. Ve bu sabit noktadan çemberin çevresine doğru ki her doğru parçasının eşit uzunlukta olması gerekir. Yani burada çizmiş olduğum mavi doğru parçası, burada çizmiş olduğum turuncu doğru parçası, çizmiş olduğumuz yine yeşil doğru parçası, yine çizmiş olduğumuz burada işte kırmızı doğru parçası ya da mor doğru parçası. Bunların hepsinin de uzunluğu birbirine eşit. Çember çizmek istiyorsan sabit bir nokta içerisinde bütün çemberin çevresinin buradaki e, sabit olan noktaya, merkez noktasına eşit uzaklıkta olması gerekiyor. İkinci özelliğimiz çemberi eş iki parçaya ayıran doğru parçasının uzunluğuna çemberin çapı denir diyor sevgili öğrencilerim. Bakın böyle bir çember çizmeye çalıştık. Çemberin de tam bir merkez noktası olsun. Bu arada merkez noktasını ya O harfiyle bazı yerlerde de M harfiyle gösterebilirler. Büyük harfle de yazılması gerekiyor. Şimdi e, çemberi iki eş parçaya böleceğim. Dikkat edin, bu şekilde iki eş parçaya bölemezsiniz. Neden olduğunu da gösterelim. Aşağıdaki parçaya sarı diyecek olursak yukarıdaki parçaya da şöyle bir renk verdik. Bu iki parçanın birbirine eşit olmadığını fark etmişsindir umarım. Eşit olabilmesi için merkezden geçmesi gerekiyor. Hiç fark etmez. İlla yatay bir şekilde olmayacak sevgili öğrenciler. Evet, şu şekilde olmasına gerek yok. Yani bu da olur da e, yukarıdan aşağı da olur. Dikey şeklinde de olur ya da herhangi bir şekilde bak bu noktadan ya da herhangi bir noktadan bakın şuradan mesela başlıyorum. Ama merkezden geçirmek şartıyla ve karşı tarafa da ulaşmak şartıyla anca iki eş parçaya ayırabilirim. İki eş parçayı ayıran buradaki siyah olan çizgiye biz çap diyoruz sevgili öğrenciler. Çap. Çaptaki şöyle bir özellik var çapımızda. Çapın sol tarafında kalan yer şurasıyla sağ tarafında kalan yer, şuradaki merkez noktanın sağ tarafında kalan yer, aşağısında kalan yerlerin uzunluğu birbirine eşittir.
Biz buraya beş santimetre dersek buranın da beş santimetre olması gerekiyor. Ee, ve e, çapın yarısına, adı üstünde çapın yarısı, biz buna yarıçap diyoruz. Yarıçapı R harfi ile gösterebiliriz. R burada beş santimetredir. O zaman çapı da biz büyük R harfi ile gösterebiliriz. E, çap yarıçapın iki katıdır sevgili öğrencilerim. beş ile ikiyi çarparak çapımızı da burada on santim olarak bulabilirim. Unutmayalım, yarıçap çapın yarısıdır ya da tam tersi çap yarıçapın iki katı olması gerekiyor. Bir diğer özelliğimiz çemberin merkezi ile çember üzerindeki herhangi bir nokta arasındaki uzunluk ise yarıçap olarak adlandırılır. Yine bir e, çember çizmeye çalıştım. Bu çembere ait bir merkez çizmeye çalıştık. Merkezi de O harfi ile gösterdik. Diyor ki merkez olan noktadan çemberin çevresinde herhangi bir yere. Mesela buradan çıktım. İstediğin yere doğru e, bir doğru parçası çizebilirsin. Mavi olan yer bir yarıçaptır. Yeşil olan yer bir yarıçaptır. Turuncu olan yer bir yarıçaptır. E, pembe olan yine buradaki doğru parçası yarıçaptır. Ve aynı çember üzerindeki yarıçapların hepsinin de birbirine eşit uzunlukta olması gerekiyor. İşte buraya dört santimetre dediysek buranın da dört santimetre olması gerekiyor. Pembe olan yarıçapın da dört santimetre olması gerekiyor. Turuncu olan yarıçapın da dört santimetre olması gerekiyor. Geldik bir diğer özelliğe. Çemberin merkezi O ya da M bir noktadır. Çap büyük R'dir ve yarıçap ise küçük R olarak bir doğru parçasıdır. Hemen bir çember çizmeye çalıştık. Bu verilen bilgileri göstermeye çalışalım. Öncelikle çemberin e, merkezini çizmek istiyorum. Merkezini şöyle bir yerde göz hesabı çizmeye çalıştım sevgili öğrenciler. Ben buradaki çemberin merkezine O da diyebilirim, M harfi de diyebilirim. Nokta olduğu için büyük harfle göstermemiz gerekiyor. Bu bir noktadır çemberin merkezi. Çap ya da yarıçap. Bakın çapı burada mavi ile hemen sizlere göstermeye çalışayım. Çapın kesinlikle çemberin merkezinden geçmesi gerektiğini az önce de bilgisini vermiştim. Bu şekilde merkezden geçti. Mavi olan şey sevgili öğrencilerim çaptır. Ve ben burada çapı matematik sembolünde büyük R harfi ile gösterebilirim. Yarıçapı da burada yeşil ile göstermek istiyorum. Yarıçap da yine çemberin merkezinden çemberin çevresine doğru uzanan bir doğru parçasıdır. Burada hemen yarıçap dedik sevgili öğrencilerim. Yarıçapı da biz burada küçük r ile göstermemiz gerekiyor. Çap ve yarıçap arasındaki ilişkiyi soracak olursanız büyük R yani yarıçap iki tane R'ye yani iki tane yarıçapa eşittir.
Eğer pergel yardımıyla bir çember ya da daire çizmek istiyorsanız öncelikle e, sivri uçla kalemin ucu arasındaki şu kalan mesafeyi, yani yarıçapı belirlemeniz gerekiyor. Yarıçapı cetvele göre dört santim, beş santim, üç buçuk santim, sekiz santim, on santim olarak çizebilirsiniz. Yarıçapı belirledikten sonra pergelin iğneli sivri ucunu sabit bir noktaya kağıt üzerine yapıyorsunuz ya da defter üzerine. Defterinize biraz daha batırarak sabit bir noktaya sabitlersiniz bu şekilde. Diğer ucunu soldan sağa doğru hiç fark etmez ya da sağdan sola doğru döndürerek ortaya bir çember ya da içini de boyarsan bir daireyi çıkartabilirsin. Sevgili öğrenciler, dört tane çemberimiz var. M merkezli, A merkezli, B merkezli ve C merkezli şeklinde. E, yarı çapları verilmiş. Bizden bunların çapını bulmamızı istiyor. Unutmayın ki çap yarı çapın iki katıydı. Eğer yarı çapı üç ise ben üç ile ikiyi çarparak buranın çapını altı santimetre olarak bulabilirim. Yanındaki eğer çapı dört santimetre ise dört ile ikiyi çarparak biz bunun çapını sekiz santim olarak bulabiliriz. Çapımız iki santimetre ise çap, pardon, yarı çapımız iki santimetre ise çapını bulmak için iki ile ikiyi çarparım. Çünkü çap yarı çapın iki katıydı ve çapımızı dört santimetre olarak bulabilirim. Eğer e, dikkat edin tamamını sekiz santim olarak vermiş. Yani çap burada sekiz santimetredir. Yarıçapı bulmak için yarıçap çapın yarısı olduğu için sekizi ikiye böler ve e, yarısını, yani yarıçapı dört santim olarak bulabilirim. Resimdeki gibi iç içe halkalar şeklindeki çiçek bahçelerinin içinden ve merkezlerinden geçen A ve B arası bir patika yol yapılacaktır. A'dan B'ye doğru bir patika yol yapılıyor sevgili öğrencilerim. üç tane çember iç içe geçmiş. Bakın burasının da merkez noktası olduğunu unutmayalım. Yolun her metresine dikdörtgen biçiminde dört adet taş yerleştiriliyor. Öncelikle benden A ve B arası oluşturulan yol kaç metredir diyor. Şimdi burada yarı çapı bana vermiş. Bir kere A B'nin kırmızıyla gösterdiğim A B'nin bir çap olduğunu unutmayalım. Merkezden geçiyor ve çemberimizi ya da dairemizi ortadan ikiye bölüyor. Mavi olan yerinde yarıçap olduğunu unutmamak gerekiyor. Merkezden çemberin çevresine doğru inen şu doğru parçası mavi ile gösterdiğim bir yarıçaptır. Yarıçapı da R harfi ile gösterebilirim. R ne olur burada? iki metre, dört metre, iki de burada altı metredir. Benden A ve B arasını istiyor. Yani çapı istiyor. Büyük R harfini istiyor sevgili öğrenciler. Büyük R harfi altı metrenin iki katı olması gerekiyor değil mi? Çünkü çap yarıçapın iki katıdır. altı kere ikiden on iki metreyi buldum. Bununla ilgili ikinci soruda yol için acaba kaç adet taş gereklidir? Bakın sorunun ikinci paragrafında yolun her metresine dikdörtgen biçiminde dört adet taş yerleştiriliyor. Şimdi biz burada A B üzerinde kırmızı yol içinde her bir metreye dört tane taş yerleştiriyorsun. E burası on iki metreydi. Her bir metreye dört taş yerleştirirsen on iki ile dördü çarpar ve kırk sekiz adet taş gerektiğini bulabilirim. A, B, C, D, E, F, G merkezli çemberler verilmiş sevgili öğrenciler bizden. İşte kiminde yarıçap verilmiş çapını bulmamızı istiyor. Kiminde çap verilmiş yarıçapını bulmamızı istiyor. Çapı yirmi dört milimetre vermiş. Yarıçap sevgili öğrencilerim tabii ki yarısı olmaz mı? yirmi dördün yarısı da on iki milimetre. Yanındaki uzunluk ölçü birimine de dikkat etmemiz gerekiyor. B merkezli çemberin yarıçapı beş ise çapı iki katı. O zaman bu da on santimetre olur. C merkezli çemberin çapı altmış sekiz milimetre ise yarıçapı bunun yarısı kadar olması gerekiyor. O da otuz dört milimetre eder. D merkezli çemberimize bakıyoruz. yirmi beş milimetredir. Çapı iki ile çarpar hemen onu da elli milimetreye çevirebilirim. E merkezli çemberimizin yarıçapı otuz bir milimetre, benden çapımızı istiyor. iki katı altmış iki milimetre olur tabii ki. F merkezli çemberin yarıçapı on beş santimetre ise çapı iki katı olan otuz santimetreye eşit olur. G merkezli çemberin çapını vermiş sevgili öğrencilerim altmış dört milimetre. Yarıçapının yarı olası, yarı kadar olması gerekiyor. altmış dördün yarısı da otuz iki milimetre eder. Dairede sevgili öğrencilerim, aslında daire konusu da çok kolay. Daire çemberin bütün özelliklerini ta-, taşır. Hem çevre olarak hem alan olarak hem çap hem yarıçap olarak taşır. İçerisindeki açısına kadar daire çemberin bütün özelliklerini taşır. Sadece daire ile çember arasındaki fark şudur. Çemberin içi boş, dairenin içi dolu. Bak bu şekilde siyah olan çizdiğim yer çemberdir. Eğer ben bunun içerisini doldurursam artık o bir daire olur sevgili öğrencilerim. Bakalım şimdi buradaki özellikleri uygulamaya çalışalım. Bir çember bulunduğu düzlemi çemberin kendisi, iç bölgesi ve dış bölgesi olmak üzere üç bölgeye ayırır. Şimdi ben bu çemberi şöyle yuvarlak bir e, kapatmak istiyorum sevgili öğrencilerim. İçerisini yeşile boyadım. Dışarısını da maviye boyamak istiyorum. Ne diyor burada? Bir çember bulunduğu düzlemi, çemberin kendisi nedir biliyor musun? Şurada siyahla gösterilen var ya. Şu siyahla çizilen yuvarlak çemberin kendisidir. İç bölgesi dediği de yeşil olan yerdir. Dış bölgesi dediği de mavi olan yerdir. Üç tane bölgeden oluşur. Çemberin kendisi yeşil olan bölge iç bölge, mavi olan bölge de dış bölgedir. Dikkat et buraya. Çember ile çemberin iç bölgesinin birleşimiyle oluşan bölge daire olarak adlandırılır. Çember nedir? Siyahla gösterdiğim yer. Ee, çemberin iç bölgesi yeşille gösterdiğim yer. Siyahla gösterdiğim yerle yeşille gösterdiğim yer, yani çemberin kendisiyle çemberin iç bölgesi hepsi birlikte bana burada daireyi oluşturur.
Yukarıdaki şekilde A B büyük olan yarım çemberin e, çapıdır bu arada sevgili öğrencilerim. sekiz santimetre. Şekil üzerindeki farklı yarım çemberlerin çap ve yarı çaplarını bulunuz diyor bize. Şimdi yazımızı şöyle yukarıya aldık. Hatta dışarıda çıkartabiliriz ama şöyle sekiz santimetresi bize lazım. Evet, bunu biraz daha büyüterek bizden istenilenleri yapmaya çalışalım sevgili öğrencilerim. Şimdilik bakın sekiz santimetrelik yerden bahsediyor bize. A B arasını burada sekiz santimetre olarak bulmuş. Bir kere biz burada bir merkez noktası belirlememiz gerekiyor. Nedir merkez noktası? Şuradaki kırmızıyla gösterdiğim R olan noktası değil mi? R olan noktası, merkez olan nokta. Yani sol tarafı, yani A R ve R B uzunlukları toplamı sekiz santimetre ise o zaman şu bölgeye ne kalır? dört santimetre kalır. Bu bölgeyi de ikiye bölmüşler. P merkezli olmak üzere. O zaman tamamı dört ise burası iki santimetre olur. P R de burada iki santimetre olması gerekiyor. Şimdi R B'nin de dört santimetre olduğunu söyledik. Peki R B'nin e, mesela R B, bakın şurada bir e, yarım çember var. Bu yarım çemberin tam ortası neresi olabilir diyecek olursam T noktası olur. T noktası R B, buradaki maviyle gösterdiğimiz yarım çemberin e, merkez noktası diyecek olursak sol taraf ve sağ tarafı ortadan ikiye ayırdı. Yani e, iki santim burası, iki santim burası. S de burada şuradaki e, yarım çemberin merkezi olacak diyecek olursak burası da yine bir santim. Buranın da bir santimetre. Buranın bir santimetre, buranın bir santimetre olması gerekiyor. Zaten toplayalım. iki, dört, bir ekledim beş, bir daha ekledim altı, bir daha ekledim yedi, bir daha ekledim ve sekiz santimetreyi buldum. Şimdi geldik e, sorumuza. Yukarıdaki şekilde A B sekiz santimetredir. Şekil üzerindeki farklı yarım çemberlerin çap ve yarı çapını bulunuz diyor bize. Şimdi sevgili öğrenciler bakın şöyle yapalım. Hepsini ben yeşile boyadım. Yeşille gösterdiğim e, yarım çemberin çapı sekiz santimetredir. Yarı çapı ise dört santimetre olur. Turuncuyla gösterdiğime şimdi dikkatli bakalım. Turuncuyla gösterdiğim e, yarım çemberin çapı tamamı bak A'dan R'ye kadar çapı dört santimetre, yarı çapı ise iki santimetre olur. Mavi ile yine gösterdiğim şöyle yapalım. Mavi ile gösterdiğim S noktası, S merkez noktası olan yarım çemberin çapı iki santimetredir. Bakın R ile T arası iki santimetredir çapı. Yarı çapı ise bir santimetre olur. Kırmızıyla gösterdiğimiz yine orayı da hemen boyayalım. Kırmızıyla gösterdiğimiz yarım çemberin çapı yine bakın tamamı T'den B'ye kadar iki santimetredir. Yarı çapı ise bir santimetre olur. Bakın aşağı bölgesinde de var bir tane. Sarı ile gösterdiğimiz sevgili öğrenciler, sarı ile gösterdiğimiz yarım çemberin çapı bak nedir bu? R'den B'ye kadar çapı dört santimetredir. Yarı çapı ise dördün yarısı olan iki santimetreye eşit olur. Sevgili öğrenciler, bir diğer alt konumuz çember ya da dairenin çevresi. Bir üst sınıfta da alanını öğreneceksiniz. Çemberin uzunluğunu çapa bölersek, çapın uzunluğuna bölersek özel bir sayımız var. Mısırlar tarafından bulunmuştur sevgili öğrencilerim. Pi sayısıdır. Bir çemberin uzunluğunun çapına oranı sabit bir değerdir. Bu sayı pi sayısı olarak adlandırılır. Pi sayısının değeri sevgili öğrenciler üç tam yüzde on dörttür. Aslında şöyle üç tam yüzde on dört diyorlar ama biz bunu kesir olarak yirmi iki bölü yedi şeklinde yazıyoruz. yirmi ikide yedi devirli ondalık sayı gibi düşün bunu. üç kere var, üç kere yedi yirmi bir çıkartırım. bir buldum. Virgül ve sıfır attım. onda yedi bir kere var. bir kere yedi yedi eder. Çıkarttım üçü buldum. sıfır. otuzda yedi dört kere var. dört kere yedi yirmi sekiz. Sevgili öğrenciler, bunun her sene festivalleri bile var. İşte pi sayısının bilmem kaçıncı uzunluğuna kadar bulundu vesaire. Hatta bununla ilgili notalar falan veriyorlar. Pi sayısının küsuratlı olan kısmını notaya dönüştürürsek falan falan sevgili öğrencilerim. Tabi bu uzadıp uzayıp gittiği için bu e, üç tam yüzde on dört iki tane basamakta kesiyorlar artık. üç tam yüzde on dörtten sonra artık gerek yok. Şimdi bu uzayıp gittiği için pi sayısını kesin olarak bulamayız biz. Değil mi? Çünkü sürekli uzayıp gidiyor. Üzerine işte e, sıfır ekliyorsun, yirmide yedi iki kere var diyorsun. İşte vesaire altı kere oluyor, dört kere oluyor vesaire. O uzunluk sürekli artıyor aslında. üç tam yüzde on dörtten daha büyük oluyor. Onun için hiçbir dairenin, hiçbir çemberin hem alanını hem çevresini kesin olarak bulamazsın. Biz matematikte üç tam yüzde on dört olarak alırız. Kesirli bir ifade olarak belirteceksek yirmi iki bölü yedi şeklinde belirtebiliriz ya da e, soruda işlem kolaylığı olsun diye pi sayısını hani işlemi de kolaylaştırmak için üç ile çarpmamız gerekiyor. Çemberin uzunluğu, bura önemli. Pi sayısı ile çapının çarpımına ya da pi sayısı ile yarıçapın iki katının çarpımına eşittir diyor bize. Şimdi iki tane formül var. Aslında ikisi de birbirinin aynısı. Bakın iki çarpı önce e, R sayısını yazıyorum. Tamam mı? Peki iki çarpı R. R nedir burada? Yarıçaptır. iki tane R, iki tane yarıçap ne eder? E, çap eder. iki çarpı R çarpı pi sayısı diyebilirsin buna.
R ile de direkt pi sayısını çarparak da çemberin çevre uzunluğunu bulabilirsin sevgili öğrencim. Yukarıdaki ile aşağıdaki aynı. Doğru mudur? Niye aynı yukarıdaki ile aşağıdaki? Çünkü iki çarpı R zaten yarıçapın iki katı demek. Yarıçapın iki katı da aynı zamanda neye eşittir? Çapa eşittir. Yani sen her iki durumda da çapla pi sayısını çarpıyorsun sevgili öğrencim. Dolayısıyla biz buna eşitliyoruz. Tabii akılda kalması için iki çarpı pi çarpı R. Peki bunu e, her gördüğümüzü okuyacak olursak sevgili öğrencilerim çarpıları çıkartalım. Mesela iki çarpı pi çarpı ne diyoruz? R diyoruz değil mi? İki tane pireyi acaba yan yana getirirsek aklımızda kalır mı diye düşündüm ben. İki tane pirenin birbirleriyle çarpımı şeklinde de kodlayabiliriz değil mi aslında bunu? İki tane pire. iki çarpı pi çarpı R sevgili öğrencilerim. Pi sayısı ve R sayısı pi çemberde alan ya da çevre için kullanılan özel bir sayıdır. R dediğimizde burada yarıçaptır. iki ile de yarıçapı çarparsın ya da direkt çapla pi sayısını da çarparak çevre uzunluğunu bulabilirsin. iki pi r. Aşağıda verilen çemberlerin uzunluğunu tahmin edelim. Pi'yi üç tam yüzde on dört olarak çemberin uzunluğunu bulalım ve sonucu tahminimizle karşılaştıralım. Ben gerçek sonucu bulacağım. Tahminini sana bıraktım sevgili öğrencim. Şimdi bak dikkat et ama R'yi dokuz santimetre olarak vermiş. Büyük R çapı. Küçük R yani yarıçapı da üç santimetre olarak vermiş. A seçeneği için büyük R vermişse o zaman büyük R'yi direkt biz burada pi sayısıyla çarparak çemberin çevresini bulabiliriz. Büyük N nedir? dokuz. E, pi sayısı üç tam yüzde on dört olarak al diyor bana. üç tam yüzde on dört ile dokuzu hemen çarpacağım. dokuz kere dört otuz altı elde var üç. dokuz kere bir dokuz, üç elde on ikinin ikisi elde var bir. dokuz kere üç yirmi yedi, bir de elde yirmi sekiz eder. Virgülden sonra iki basamak var. Virgül de buraya koyar. Virgülden sonra iki basamak olmasını sağlayabilirim. O zaman bunun çevresine yirmi sekiz tam yüzde yirmi altı santimetre diyebilirim sevgili öğrencilerim. Şimdi alttakini de pardon B'deki çemberi de bak burada bana yarıçapı verdiği için yarıçapın içerisinde geçen formülü kullanacağım. iki çarpı pi çarpı R sayısı. Şimdi formüller sevgili öğrenciler anahtar gibidir. Soruların anahtarı. Soru, soruları kilitli bir sandık olarak düşünürsen formülünü getirirsin, oradaki anahtarı sandığın içerisine girebilir ve altına, mücevhere ulaşabilirsin. iki çarpı pi çarpı R diyor değil mi? Bu formülü çok kolay. Bunu bildikten sonra verilen bilgileri hemen yerine yazalım. Ne diyor? ikiyi aynen yaz. Bak baştaki ikiyi yazdım. Sonra pi sayısı. Nedir pi sayısı? Soruda vermiş zaten. üç tam yüzde on dört. üç tam yüzde on dördü de yazdım. Sonra da ben bununla çarpacağım. R yani e, R dediği de burada Yarıçap o da üç santimetre. Şimdi bir kere üç tane sayı birbirleriyle çarpılacak ya. Bak ben bu ikisini zaten zihinden çarpabilirim. üç kere iki ne eder? altı eder. Ee, geriye bana üç tam yüzde on dört ile altıyı çarpmak kalıyor. Hemen çarpalım. altı kere dört yirmi dördün dördü. Elde var iki. altı kere bir altı, iki de elde sekiz eder. Virgülü altı kere üç on sekiz. on sekizimizi de yazdık. Virgülden sonra iki sayı var. Sen de virgülü öyle bir yere at ki işlem sonucunda da virgülden sonra iki tane rakam sayı olsun. İşlem sonucu on sekiz tam yüzde seksen dört santimetredir. Sevgili öğrenciler bakın burada iki tane kare arasındaki uzaklığı bir santimetre demiş. Eğer yarısı kadar ise buna beş milimetre diyor. Şimdi biz buradaki merkezi öncelikle kırmızıyla hemen şöyle bir çizdik ve merkezin santimetre ya da milimetre cinsinden değerine bir bakalım. Bakın birinci, ikinci bir santimetre oldu. Alttan iki yaptım bir santimetre. Burası da bir santimetre. Burası da bir santimetre. Bir burada, bir burada, bir burada, bir burada. Ne diyor? İki tane uzaklık arası bir santimetre ise biz bu e, çemberin e, çapı için dört santimetre ifadesini kullanabiliriz. Yarı çapı için de iki santimetreyi kullanabiliriz. İki türlü formülden de gidebilirim zaten. İstersen R ile istersen R ile e, pi sayısını çarp, değil mi? R nedir burada? Çapın tamamı kaç santimetre? dört santimetre. Pi'yi de burada üç tam yüzde on dört olarak alacak olursam üç tam yüzde on dört ile dördü hemen çarpıyorum. dört kere dört on altı. Elde var bir. dört kere bir dört, bir de elde beş eder. dört kere üç on iki. Virgülden sonra iki sayı var. Sen de virgülü öyle bir yere koy ki orada da virgülden sonra iki tane sayı bulunsun. on iki tam yüzde elli altı santimetre. Sevgili öğrencim istersen diğer formülü kullan, hiç fark etmez. iki tane pire vardı ya, onun resmini çizmiştik. iki çarpı pi çarpı r. ikiyi aynen yazdım. Pi sayımızı da burada üç tam yüzde on dört olarak al diyor bize. R burada çapın yarısıdır. dört santimetre ise ne olur o da? iki santimetre olur. Bakın önce buradan bunları çarpalım. iki ile ikiyi çarparsam dört santimetre. Daha sonra üç tam yüzde on dört ile dördü çarparak da aynı sonuca ulaşabiliriz. Zaten burada da aynı işlemi yaptık. Yani demek istediğim iki formülde birbirinin aynısıdır sevgili öğrencim. İstersen R ile Pi'yi çarp, istersen iki tane Pi çarpı R de ikisinde de aynı sonuca ulaşıyorsun. İşlemimiz burada on iki tam yüzde elli altı santimetre olur. Çevre uzunluğunu bulunuz diyor sevgili öğrencilerim. Bakın çevre uzunluğu, şimdi dikkat etmek gerekiyor. Burada bir iki santimetrelik mavi olan yer var. Burada bir iki santimetrelik e, bir yerimiz daha var.
Bunların uzunlukları eşit. Bir de yukarıdan aşağıya doğru kırmızıyla gösterdiğim dört santimetrelik bir yer var. Bir de bunun hani buradaki şeklin çevre uzunluğuna bakacağız ya. Bir de bunun yanında şuradaki yeşille gösterdiğimiz yayın uzunluğu hepsi birlikte buradaki şeklin bana çevre uzunluğunu verir. Şimdi bilinenleri bir toplayalım öncelikle. iki santim var orada. Bakın bu mavi olan yer de iki santimetredir. iki santim var, bir iki santim daha var. Bir de dört santim var. Bir de ben bunun üzerine şuradaki e, çemberin, e, yarım çemberin uzunluğunu ekleyeceğim. Şimdi sevgili öğrenciler biz burada hemen bir e, kırmızıyla ne yaptık? Bir tane oradaki çembere bir çap çizdik. Ve iki tane kırmızının boyunun da birbirine eşit olduğunu lütfen unutma. Eğer burası dört santimetre ise buranın da dört santimetre olması gerekiyor. Peki yarıçapı ne olması gerekiyor? Yarıçapının da iki santimetre olması gerekiyor. Şimdi dikkat et. Formül neydi? iki çarpı pi çarpı r. Ee, soruda da diyor ki pi'yi diyor üç olarak al diyor. ikiyi aynen yazdım. Pi sayısını üç olarak aldım. R burada yarıçaptır. R'yi bulduk. Ee, yarıçapımız yani dördün yarısı, o da iki santimetre eder. iki kere üç altı, altı kere iki on iki santimetre. Dikkat et. Sen burada büyük olan çemberin, hatta şöyle yapalım. Sen burada büyük olan çemberin sevgili öğrencim e, çapını buldun. Pardon, büyük olan çemberin çevresini buldun. Sen burada yarısını bulman gerekiyor. Çünkü benden burada yeşille gösterdiğim çemberin tamamını değil de yarısını almamı istiyor. on iki santimetre ise yarım çember uzunluğu on iki bölü ikiden altı santimetre olur. İki tane mavi olan yer, yeşil olan yere de altı santimetre diyorum sevgili öğrencim. Kırmızı olan yer sol taraftaki dört santimetreydi. O da zaten yazıldı. Bunların hepsini toplarsam burada bana verilen şeklin çevresini bulabilirim. altı dört daha on iki, iki daha dört, on ile dördü toplar ve on dört santimetre olarak bulabilirim.